Herkes bir işin ucundan tutuyor. Bakın size ayrı bir meyve ağacı daha göstereceğim. Adını unuttum.
Temmuz değil de Ağustos çok sıcak oluyor.
Bakın.
Eylül de sıcak oluyor.
Biliyor musunuz bu ağacı?
Ağustos en sıcak ayı.
İçinde şöyle meyveleri var.
Pişiyoruz anasını.
Şöyle.
İncir oluyor ya. Çok sıcak oluyor.
Portakalın küçüğü, portakal gibi ama değişik. Adını unuttum ben.
Muskat mı? Muskat.
Muskat mı? Muskat değil. Kakaya mıydı? Kukaya mıydı? Neydi? He he öyle bir şeydi.
Kumkat kumkat.
He öyle bir şey. Öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Son iki dakika sonra kapatmayı planlıyorum. Ne dersiniz? Daha muhabbet edeceğiz mi? Eyvallah Bayram kardeşim, eyvallah. Ama keşke herkes benzediği kadar iyi olsa. Dış görünüş önemli değil. Ben şu an bu YouTube hayatımı şey diye açmışım arkadaşlar. Deneme, yanılma. İnsanlar neyi seviyor, neyi sevmiyor. Yani yarın öbür gün benim aslında uzmanlık alanım olan işler hakkında bu kanaldan paylaşımlar yapacağım. Hazırlık yapıyorum anlayacağım. Sıfırdan başlamak yerine bir temel. Temel olsun. Arkadaşlar herkes kendi içindeki iyiliği karşıda görür. Bakmak var, görmek var. <coughs> Nasıl her kötünün içinde iyi varsa, iyinin içinde kötü varsa o da böyle. Çünkü biz insanız. İnsanoğlu o kadar şey ki nasıl diyeyim size? Ben de insanım, başkaları da insan değil mi? İnsanlarda şöyle bir durum var. Ne kadar iyilerse o kadar da kötülerdir. Yeter ki o duruma gelsin. Allah sen de yar ve yardımcın olsun güzel kardeşim. Allah razı olsun. Bir yayının sonuna geldik. on beş saniye sonra kapatacağım. Sizleri seviyorum. Gününüz iyi geçsin. Bak on kişi oldu bir, bir, birden. Tamam kapatacağım diyorum. Yayın açtım. Gününüz güzel geçsin. Mutlu olun. Bugün burada hava çok güzel. Benim çok hoşuma gitti buradaki hava. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bakın bu kadar pisliğin içinde bir tane güzellik göstereceğim size. Bakın. Gidiyorum. Bakın. O kelebek. Yakaladık mı lan? Neyse. Bakın. Bu papatya güzel olan insanlara gelsin. Seviyor sevmiyor yapayım mı? Hepinizin adına. Öyle kapatayım yayını. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sevgi mi kazanacak, kötülük mü, ona bakalım. Bir tane koparıyorum. Bu seviyorlar mı başlayayım, sevmiyorlar mı? O önemli. Ne diyorsunuz? Şöyle yapsam. Şöyle. Işığı kırayım da net gözüksün. Koparmayayım mı? Tamam.
Anneme söylüyorum ben.
O zaman sevgi kazansın.
Bana
Bayram abi. Eyvallah. Yazık da abicim, temizliyoruz yani. Bunlardan çok var. Yani yazık diye bak, bahçemizi de mi temizlemeyelim? Etrafımızdan mı da temizlemeyelim? Seni de kırmadım abi. Şu güzelliğe bakın ya. Ben bayılıyorum biliyor musunuz? Hadi. yirmi beş da-, yirmi beş dakikada kapatacağım. Artık işimize gücümüze bakacağız. Günümüz güzel geçsin, bereketli geçsin. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Bereketli olsun diyorum. İyi diye dileklerim sizlerle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şimdiden söylüyorum. Aa bakın Uğur böceği, bekleyin. Benim kızım çok seviyor. Nerede bakalım? Bakın burada. Görenler var mı?
Birine vurdu.